Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fikri Sinayi Mülkiyet Hakları dersinin buluşlar ve patent sistemi konusundan biraz bahsedeceğim. Bahsedeceğim konu başlıkları şöyle. Buluşlarla ilgili yasal düzenlemede buluşun patentle korunabilmesi, patent başvurusunun hazırlanması, patent tarifnamesi, patent başvurusu için gereken belgeler, patent başvuruları ve faydalı model. Öncelikle buluşu açıklayalım. Buluş, belirli bir teknik sorunun çözümüne ilişkin teknik özelliği olan fikir ürünü olarak yorumlanabilir. Buluşun tanımı yerine hangi buluş iddialarına patent verileceği tercih edilmiştir. Sanayide belirli bir teknik sorunun çözümüne ilişkin yeni teknik çözümlerdir. Buluşlarla ilgili yasal düzenlemede buluşun patentle korunabilmesi için yeni olması, başvurudan önce yayınlanmış veya kamuya açılmamış olması, bir buluşun basamağını içermesi, tekniği bilinen bir durumun aşılması, buluşa ait olduğu teknik alanda uzman bir kişinin bilgisi dahilinde olmaması ve sanayiye uygulanabilir olması gerekir. Buluşun teknik bir sonuç doğurması, buluşun gerçekleştirilmesinin teknik yaklaşımlarla mümkün olması, buluşun teknik bir sorunu çözmesi, buluşun belirli bir şekilde veya en azından dolaylı olarak somut teknik yöntemlerle tanınması gerekir. Patent verilerek kullanılabilir bir buluş olup olmadığı konusundaki değerlendirme, buluşun yenilik, sanayiye uygulanabilirlik ve bir buluş basamağı içermesi ölçütleri arasında incelenmesinden ayrı yapılmalıdır. Avrupa Patenti Sözleşmesi'nin 52. maddesi hükmüne göre her şeyden önce bir buluş olmalı, daha sonra bu buluş patentle verilebilmesi için gerekli ölçütleri karşılamalıdır. Eğer bir buluş söz konusu değilse patent verilebilirlik ölçütlerinin varlığı araştırılmayacaktır. Patent, sanayi alanında uygulanabilir bir buluşun sahibine bir kamu kurumu tarafından verilen belgedir. Bu belge, buluşun başkaları tarafından kullanılmasına izin vermek ve izinsiz kullanılmasını engellemek hakkını sağlar. Patent sisteminin konusu buluştur. Patent yalnız bir buluş için verilir. Üründeki her bir teknik sorunu çözen yenilik, buluş olarak kabul edilebilir. Bir ürünü oluşturan unsur sayısı gibi bir üründe birden çok sayıda buluş bulunabilir. Bu durumda üründeki her bir buluş için ayrı patent başvurusu yapılması gerekecektir. Başvuruların patent belgesiyle korunması başvurunun yapıldığı tarihten itibaren 20 yıldır. Bu süre uzatılamaz. Buluş 20 yıllık süre dolduktan sonra herkes tarafından serbestçe kullanılabilir. Türkiye'de bunların korunması patent veya faydalı model belgesi olarak iki grupta incelenir. Faydalı model belgesi ile sağlanan koruma, usuller ve bu usuller sonucunda elde edilen ürünler ve kimyasal maddelere uygulanmamaktadır. Patent başvurusunun hazırlanmasından bahsedelim. Araştırma sonuçları elde edildikten sonra eğer araştırma sonuçları olumlu ise patent başvurusunun hazırlanması işlemleri başlatılır. Bu iş için öncelikle buluş konusu ayrıntılı olarak açıklayan bir tarifname hazırlanması gerekir.
Patent tarifnamesi genellikle buluş başlığı, buluşun ilgili olduğu teknik alan, öncelik, teknik amaçlar, resimlerin kısa açıklaması, esas açıklamayı içerir. Buluş ile elde edilen teknik çözüm bir başlangıç noktasından sonuca kadar ayrıntılı olarak yazılmalıdır. Tarifnameyi oluşturan bölümler ve açıklamalar şöyledir. Buluşun başlığı, buluşu kısa olarak tanıtacak bir başlıktır. Buluşla ilgili olduğu teknik alan, kısaca ilgili teknik alan belirtilmektedir. Bu buluş ile ilgilidir denilebilir. Önceki teknik buluş konusu ile aynı teknik alandaki daha önceki çalışmalar hakkında karşılaştırma yapılabilmek bakımından bilgi verir. Gerek yapılan araştırmada elde edilen bilgiler ve gerekse bilinen tekniklerle bu bölümde açıklanır. Bu açıklama sırasında önceki teknikteki uygulamaların dezavantajları varsa bunlar özellikle belirtilir. Buluşun amaçları ve buluşun çözümünü amaçlandığı teknik sorunlar, buluşun konusunun ana amacı ve varsa tali amaçları ile buluşun çözdüğü teknik sorunlar yazılır. Patent istemleri tarifnamede açıklanan söz konusu buluşun patent ile korunması istenilen yeni unsurların yazıldığı bölümdür. Buluş ile tekniği kazandırılan yenilikler bu bölümde yazılmaktadır. İstemler patent korunmasının sınırlarını belirleyeceği için çok önemlidir. İstemlerde yazılanlar öncelikle teknikte bilinen uygulamalar yerine tarifnamede belirtilen ve tekniğe katılan yenilikleri kapsamaktadır. İstemler patent korumasının sınırlarını belirleyeceği için çok önemlidir. İstemlerde yazılanlar önceki teknikte bilinen uygulamalar yerine tarifnamede belirtilen ve tekniğe katılan yenilikleri kapsamalıdır. Özetten bahsedelim. Tarifnamede ve istemlerin temel önceliklerini kısaca açıklandığı ve genellikle 100 kelimelik bir bölümdür. Üçüncü kişilerin buluşun temel özellikleriyle ilgili kısaca bilgi edinmelerini sağlar. Özet, bilgi vermek amaçlı olduğu için korumanın içeriğinin belirlenmesinde kullanılmaz. Patent başvurusu için gereken belgeler şöyledir. Başvuru dilekçesi öncelikle, buluş konusunu açıklayan tarifname, patentte korunması istenilen buluşun unsur veya unsurlarını kapsayan istem veya istemler, resimler, özet, başvuru harcının ödendiğini gösteren belge, gerekli diğer bilgi ve belgeler ikinci aşamada yönetmelikte belirlenen süre içinde verilebilir. Faydalı modelden bahsedelim. Faydalı model yeni buluşları korumak için verilen bir başka belge türüdür. Faydalı model belgesi ile patent arasındaki başlıca farklar yenilik ölçütü, koruma süresi, inceleme ve değerlendirme şekli olarak özetlenebilir. Faydalı model belgesi verilerek sağlanan koruma patente göre daha kısadır. Bu koruma süresi 10 yıldır. Faydalı model belgesi ile sağlanan koruma, usuller sonucunda elde edilen ürünler ve kimyasal maddelere uygulanmamaktadır.